Şimdi ise arkadaşlar burada Copilot Labs isimli bir yapay zeka özelliği var. Bunu buradaki Labs sekmesine gelip bulabilirsiniz. İlk önce buradaki sesli ifadeler yazan yere tıklamam gerekiyor arkadaşlar. Şurada hemen hızlı bir şekilde açayım. Burada mod seçebilirsiniz. Duygusal mı olsun, hikaye mi olsun, metin mi olsun diye arkadaşlar. Daha sonra ise burada ses seçebiliyorsunuz.
Hello, how can I help today?
Daha sonra ise burada stil seçebiliyorsunuz.
I'm just really happy to see you.
Biz ise bir tane metin yazdıralım buraya. Şurada keşfet kısmına gelelim. Bana bir tane paragraf yaz diyelim. Hızlı bir şekilde yazsın. Şunu alıyorum şimdi. Buraya geliyorum. Ve bu paragraf ile birlikte bana bir tane sesli metin oluştursun. Bakalım nasıl bir şey oluşturacak. Onu merak ediyorum.
Oh my gosh, you guys. In the hustle and bustle of our daily lives, it's just so important to take a moment and appreciate those little bits of joy, you know?
Ee, gördüğünüz üzere tam, tam da istediğimiz şekilde oluşturmadı. Bunu geçiyorum şimdi arkadaşlar. Bu da üç boyutlu nesne oluşturabilirsiniz. Ben daha önceden böyle yüklediğim fotoğraflardan nesneler oluşturmuştum. Şimdi ise bir tane nesne yükleyelim ve bunu fotoğraf olarak, yani bir üç boyutlu nesne olarak oluşturalım. Evet arkadaşlar, kısa bir ara verip kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü sizlerin destekleri bizler için önemlidir. Şimdi ise arkadaşlar bir tane Windows logosu yükledim. Bakalım bunu nesne olarak bize verebilecek mi? Yine buradan ise diğer kişilerin oluşturduğu nesnelere bakabiliyorsunuz. Size bunu göstereyim mesela. üç boyutlu nesne. Bunu yine indirebilirsiniz çeşitli formatlarda. Benim yaptıklarıma bakalım şimdi. Şunu biraz oluşturmasını bekleyeceğiz. Daha sonra ise bir de şu oyun özelliği var. Bu da bir de bunu deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, nesnemizi oluşturdu. Şu an ise böyle bir nesne oluşturdu. Yani pek istediğimiz gibi olmadı. Bu da yine yeniden oluşturma seçeneği var. Ama ben şimdi diğer yapay zeka özelliğine geliyorum. Özellikle şuradaki Labs kısmına gelince arkadaşlar burada çeşitli özellikler var. E, burada mesela Copilot Vision var mesela, bu da Edge üzerinden deneyebiliyorsunuz. Bu da oyun deneyimi diye bir özellik var. Buna geldiğimde şu açılıyor. Yeni bir oyun başlatmasını istiyorum şimdi. E, burada e, Muse A I isimli bir yapay zeka modeli var. Yani anlık olarak görüntü oluşturup burada size bu oyun oynanmasını sağlıyor aslında. E, yani gördüğünüz her şey yapay zeka oluşturuyor. Yani yapay zeka destekli bir oyun yapmışlar. Biraz bakalım, bekleyelim nasıl bir oyun, bunu görmüş olacağız.
Evet arkadaşlar, şu an e, oyun açıldı. Burada nasıl hareket yapacağımızı gösteriyor mesela. Şöyle bakıyorum hızlı bir şekilde. Bakıyorum şöyle. Ne varmış şöyle. Böyle güzel bir, ya bunların hepsi yapay zeka tarafından oluşturan görseller. Sizin hareketinizi algılıyor. Buna göre ise şey yapıyor. Evet. Şu an galiba yandık gibi. E, pek güzel mi? Bakıyorum şöyle. Yani çok akıcı bir oyun değil. Yani tuşlara basarken zorlanıyorum biraz. Bakalım şu neymiş. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Herkese iyi günler dilerim. Bu da Microsoft Copilot üzerinde bir şeyi denemeye çalıştık. Yine siz de bakıp da deneyebilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü sizlerin destekleri bize için önemlidir. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.